Merhaba, ben Deniz Keleşoğlu. Mikrofon Sende'nin yeni sezonunun ilk bölümüyle bu hafta Kocaali'deydik. Yerel seçimleri geride bıraktık. Önümüzde beş yıllık bir süreç var. Bu beş yıllık süreçte başkandan nasıl bir beklentileriniz var? Kocaali için neler yapmasını bekliyorsunuz?
Belediye başkanlığı mı?
Evet.
Belediye başkanından ne beklentimiz var derken şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Kocaeli'nin içinde araba durakları yapmışlar şuraya. Dubalar koymuşlar. Zabıtalar görevini yapacak. O arabaları çarşılardan kaldıracaklar. Yani bugün bir ambulans bilmem ne geldiği zaman trafikle beraber bir olacaklar. Çarşının içini temizleyecekler. Bunu bekliyorum.
Kocaeli'de yapılan planların on sekizleri yapılmadı. Bunların bir an önce bitirilip imara açılmasını bekliyoruz. on sekiz yapılmadan biliyorsunuz inşaat yapılmıyor. İkincisi sanayi sitesinin yapılması. Bu imar plan yapılmadan on sekiz sanayi sitesi de yapılmıyor çünkü yer olmuyor. Üçüncüsü belediye hizmet binamızın yenilenmesini bekliyoruz. Bir de kültür merkezi için ayrılan bir yer var. İlkokulun olduğu, Hürriyet İlkokulu'nun olduğu alan. O alanda da kültür merkezinin yapılmasını bekliyoruz.
Kocaeli'nin tek eksiği küçük sanayi sitesi lazım. Çünkü bütün yani şeyler tamirhanenin evin altlarındalar yani. Pis bir görüntü gösteriyor. Bir de belediye binamız yani depreme dayanıklı değil. Belediye binası lazım Kocaeli'ye.
Söz verdiği projeleri yapmasını bekliyoruz. Öncelikle on sekiz uygulaması, sonra işte küçük sanayi, ufaklardan başlaması lazım projeleri. Onları söylemek istiyorum.
Bugün Kocaeli'deyiz. Kocaeli Belediye Başkanımız Turan Bey ile birlikteyiz. Gelecek beş yıllık süreçte Kocaeli için neler yapacağını konuşacağız. Öncelikle merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz de belediyemize hoş geldiniz.
Hayırlı olsun dedikten sonra sorularıma başlamak istiyorum.
Buyurun.
Ee, bir seçim süreci geçirdik.
Evet.
Seçim sürecinde de sağ, sahadaydınız. Seçim süresi boyunca da sahadaydınız.
Evet. Evet.
Nasıl karşılıklar aldınız? Seçim sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Kısaca açıklayabilir misiniz?
Tabii. E, şimdi biliyorsunuz ben kamu personeliydim daha önce. Karasu Kaymakamlığı'nda yazı işleri müdürlüğünü yaptım on sekiz yıl. Daha önce de yine bu Kocaali Belediyesi'nde görev yapmıştım. Burada yazı işleri müdürüydüm. E, iki bin on dokuzda e, ben tekrar belediye başkanı aday adayı olduğumda istifa ettim. Geldim. E, olmadı. Tekrar döndüm ve iki bin yirmi dört için o zamandan çalıştım. Ve iki bin yirmi dört e, seçimleri için aday adayı olduk. Biz seçim e, sürecinde on bir tane arkadaşımıza hizmet yarışına girdik. E, mahallelerde, köylerimizde, eski tabirle şu anda mahallemizde hepsini ayrı ayrı gezdik. Hep birlikte gezdik. Genellikle kendi yapacaklarımızı, teşkilatımızla beraber yapacaklarımızı anlattık. Ve şu andaki e, oradaki bize tavırları, bir de bize şimdi beraber gittiğimiz zaman onlar, onlar daha sıcak geldi bu konu. Çünkü sen rakibinle beraber benim mahalleme geliyorsun. E, seçimlere girdiğimizi bahsediyorsunuz. Ve bu çok iyi bir e, olumlu bir karşılık aldık. E, halk tarafından çok da memnunuz. Çünkü AK Parti'nin de bizim teşkilatın da Cumhur İttifakı'nın da şu andaki yaptıkları zaten belli. Milletin de bir karşılığı var. Tabii son süreçtekilerle ilgili biraz karşımıza çıkan e, emekli maaşları gibi şeyler çıktı, maddi sıkıntılar çıktı. Ama bunları biz kendilerine izah ettik. Bu şekilde bir e, yol çizgi işledik ve bize karşı olumlu bir vatandaşın tavrı vardı. Bu şekilde e, yolumuzu izledik.
Ee, seçim sürecinde de hep sahadaydınız aslında.
Evet.
Vatandaşlarla çok içli dışlı, onları dinlediniz bu süreç boyunca.
Evet.
Peki Kocaali için sizden en çok talep edilen şey neydi bu süreçte?
Şimdi genellikle e, köy statüsünde olan mahallelerimizde yollar e, ve e, kanallar, e, yol içeridekiler ve kanallar dediğimiz yolların kenarındaki kanallar mahalledeki e, sosyal kullanım alanlarıyla ilgili bizden talepler oldular. Eskiden e, köylerdeki okullar kapatıldığı için burada atıl kaldı. Bunların e, düzenlenerek e, sosyal gelişim merkezi gibi e, vatandaşın, e, kadınlarımızın oraya e, sosyal olarak şey olarak kullanılması, elde dikiş kurslar açılması, işte vatandaşlar orada küçük bir toplantı gibi yapmalar gibi talepler oldu. Yani çok da bir öyle ahım şahım bir ağır bir yapılmayacak bir talepler olmadı. Ve biz de bunların sözünü verdik zaten ve programımızı aldık.
Evet, baktığımızda bir sürü projeniz var hayata geçirmek istediğiniz. Zaten e, belediyeler olarak, yerel yönetimler olarak artık ilçeler bazında çalışmaya başlayacaksınız.
Evet.
İlçeniz hakkında e, şöyle sorayım. Bu süreçte Kocaali Belediye Başkanı olmadan önce Kocaali ile ilgili gördüğünüz en büyük problem sizin için neydi ve bu konuyla alakalı bir proje yaptınız mı? Hayata geçirmeyi planlıyor musunuz?
Kocaeli'miz için e, en büyük ihtiyaçlarından birisi de küçük sanayi sitesi. Yani bunu siz de sokakta geldiği zaman size mutlaka vatandaşlarımız söyleyecek. Çünkü Kocaali sanayisiz olmadığı için e, vatandaşın evinin altında tamirhaneler var. Motorcu bir tarafta, kaportacı bir tarafta, boyacı bir tarafta, ne bileyim. Hepsi ayrı ayrı bir yerde. Şimdi vatandaş ev yukarıda e, evi var, konutu var, altta tamirhane var. Adam altta ses yapıyor, o da rahatsız oluyor. Çocuk hastası oluyor, çocuğu oluyor, ne bileyim. O, o gibi ısrar edecek. E, vatandaş gelecek, aracını tamir ettirecek. E, bir e, kısım motorcu burada, öbür öbür tarafta ayrı ayrı dolaşması lazım. Bakıyor vatandaş burada olmuyor diyor. Çekip gidiyor başka ilçeye, ile gidiyor veya komşu ilçelere gidiyor. Onların da mağduriyeti var. E, esnaf da diyor ki biz aynı yerde olduğu zaman vatan şey e, tamirci şeyler e, araçlarını bakım yaptıracaklar. Öteye bire kaçmaz. Gelir bizim sanayi sitemize yaptırılır diye bir şey var. Çünkü şehir görünümüne girmemiz lazım. Önceliğimiz şu anda küçük sanayi sitesi. Yani bütün ağırlığımızı ona vereceğiz. Şu anda zaten imarla ilgili çalışmamız devam ediyor. Tahmin ediyorum önümüzdeki yıl e, büyük ihtimalle kazmaya vururuz diye düşünüyorum.
Dışarıda biz de vatandaşla konuştuğumuzda, mikrofon uzattığımızda aslında bu söylediğinize değindiler. Bu konuda gerçekten talepleri var ve bunu yapacağınızı da inanıyorlar.
Evet.
Bu konuda projeleriniz var.
Evet.
Bunun yanında on sekiz uygulamasıyla ilgili de talepleri var. Bu konuda ne yapacaksınız?
Evet, şu anda biz zaten seçim e, şeylerine, seçim sürecinde anlattık vatandaşa. Daha önce yapılan Alandere e, Yayla Mahallesi dediğimiz yerde bir e, on sekiz uygulaması yapılmış. Ama burada çok büyük mağduriyetler olmuş. Biz e, vatandaşımıza zaten sözümüzü verdik. Dedik ki biz buraları parça parça yapacağız ve vatandaşın en az asgari e, ma, e, mağdur olduğu pozisyonda hizmeti yapacağız. Sizinle e, irtibata geçeceğiz. Vatandaşın kabul etmedi, istemedi de on sekizi uygulamayacağız diye kendilerine teminat verdik. Ayrıca bizim bu şu andaki e, küçük sanayi sizin yaptığımız on sekiz uygulamada çok bir sorun kalmadı. Oraya son demlerine geldi. Orayı bitireceğiz ve dediğim gibi önümüzdeki yıl kazmayı vuracağız küçük sanayi bölgesindeki on sekiz uygulamaya ilgili. Bir de şehir merkezinin alt kısmında bir e, bölge var. Bizim e, Sakarya Caddesi ile Cumhuriyet Caddesi dediğimiz alanda eski terminalden e, sahile doğru bir bölge var. Buradaki on sekiz uygulama şu anda e, devam ediyor. Bitmek üzere. Orada da aşağı yukarı çoğu e, işlemler bitti. Biz e, hatta belediye binamızda o bölgede yaparak Kocaeli'nin şehir merkezini biraz da kaydırıp merkezdeki sıkışıklığı e, gidermek için. Şu anda gelmişse görmüşsünüzdür. Kocaeli'nin e, merkezi biraz sıkışıktır. Hatta orta bir yangın olsa itfaiye gelecek alan olmayan yerler var. Biz bunu e, merkezden kopmadan bileşik olarak aşağı biraz da kaydırıp merkezle birlikte bütünleşip o şekilde bir e, imar düzenlemesi yaparak merkezi daha rahatladık. Belediye binası oraya yaparak e, uygulamaya geçeceğiz. O çalışma şu an devam ediyor. Aşağı yukarı da bitmek üzere. Hatta oradaki vatandaşlar da bizde on sekiz uygulaması bir an önce yapılıp bitirmesini ve e, benim de dedemden kalma yerlerinin değerlendirmesi istiyorum diye kendilerine talepler var. Bu konuda inşallah önümüzdeki günlerde e, iyi bir yol alacağız ve e, vatandaşlar mağduriyetini gidereceğiz.
Bu çalışmaları yaparken şimdi şöyle bir gerçek var. Deprem gerçeği biliyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili çalışmalarınız, bu çalışmaları hayata geçirirken depremle ilgili hassasiyetiniz ne olacak? Bu konuda yapmayı planladığınız ya da şehir, Kocaali içerisinde bulunan yıkılması gereken binalar var mı?
Şimdi onunla ilgili yıkılması binalar var. Ee, şu anda ben arkadaşlar talimatı verdim. Onun çalışmasını yapıyorlar. Ee, birkaç tane acil önlük e, plan şeyler, binalar var. Onları önceliğimize alacağız. Ve imarla yapılan çalışmalarda e, depremi göz önüne alarak bu imar düzenlemesini yapacağız.
Peki bir de şunu sormak istiyorum. Kocaali turizm potansiyeli yüksek bir ilçe.
Evet. Evet.
Ama bugüne kadar istenilen ivmeyi çok fazla yakalayamadığı da e, bir gerçek.
Ger- gerçek, doğrusu.
Bu konu hakkında aslında şöyle net olarak şeyler almak istiyorum sizden. Neler yapılabilir? İşte şöyle diyebilir misiniz? Mesela şöyle iddialı bir cümle kurabilir miyiz? Sakarya'nın e, ikinci Sapancası olacak işte diyebilir misiniz?
Ben o konuda e, <laughs> açıklama yapayım. Şimdi Sapanca derken e, şimdi Sapanca'yla buraya e, şu anda karşılaşmak biraz haksızlık olur.
Tabii, tabii.
Sapanca yılların verdiği bir turizm ve İstanbul, Ankara yakın. Bizim de onunla ilgili şu anda kısa dönemde e, yarışma girmemiz şey değil.
Orayla yarışmak gibi değil de hani burada da çok iyi şeyler var.
Değil de. Ama e, şöyle bir düzenimiz var. E, biz e, dedim ya az önce Büyükşehir'le proje hazırlarken beraber hazırladık. Biliyorsunuz sahildeki e, sahil kısmı Büyükşehir'e ait ve onunla ilgili e, Yusuf Alemdar e, Başkanımızın ekibiyle beraber çalışma yaptık. Şu anda ilk etapta e, dört kilometre gibi yerde sahil düzenlemesi yapılarak e, şu anda altı durumda güzel bir düzenleme yapılarak kademe kademe bunu bitireceğiz inşallah beş yıl içinde. Ben de şu anda geldiğimde bilmiyorum sahile geldiniz mi? Önceliğime sahile verdim. Çünkü e, biz turistik ilçeyiz. Yakında e, geçen dokuz günlük e, Ramazan Bayramı tatilinde çok gele giden oldu. Aşağıda bir sürü eksikler var. Şimdi seçim sürecinde bir boşluk geldi. Burada hizmetler biraz aksamış gibi. E onlara gittim ben yerinde bizzat kendim takip ettim ve bu mağduriyetleri için, e, vatandaşın ihtiyaçları için acilen şu andaki sahile önem verdim. E, oradaki V C'ler olsun, e, ne bileyim yolun bakımı, kumlardaki e, düzenlemeler, kum temizleme aracını devreye soktuk. Bazı oradaki çöplüklere ilgili düzenlemeler yaptık. Bayağı şu andaki sahille ilgili çalışmamız devam ediyor. Ben öncelikle e, öbür taraftaki hizmetleri acil hariç durdurduğum gibi bir şey. Sadece aciller olmak üzere onlara müdahale ediyoruz. Önceliğimi şeye verdim. Şu an sahile verdim. E, Kocaeli'ye girişteki ne bileyim oradaki e, büyük otların temizlenmesi, yolların temizlenmesi, ışıklandırılması, aydınlatılması, e, sahilin temizlenmesi. Şu anda önceliğimiz onlar.
Evet, Çamdağ ile alakalı bir projeniz vardı aslında.
Evet, e, orada bir üç yüz dönüm bir yerimiz e, Orman, Orman Bakanlığı'ndan tahsis edilmiş belediye. E, onunla ilgili çalışmalar yapacağız. Yeri e, belediye tahsisle. Onun içindeki e, peki ileriki günlerde e, mesire alanı, işte ne bileyim kütüphane gibi, e, onunla gibi güzel bir çalışmalar yapacağız. Kocaeli öncelikle Turist, turizm, turistik ilçe. Yani sanayi mi, turistik mi olacak diye var ya. Şu anda mesela bazıları diyor ki niye Kocaeli'de sanayi yok? E şimdi sanayi turistin aynı yerde şey yapması biraz sıkıntılı olur. Eğer sanayi gibi olacaksa bu e, sahilden bayağı arka tarafta bir yerde olması lazım. E, sadece biz küçük sanayisi, bunun iş yanında belki e, bacasız e, fabrikalar gibi olabilir. Ama o da şey, sahilden uzak bir kesimde iş imkanı bakımından. Ama bizim amacımız öncelikle e, turizm. Bununla ilgili bayağı çalışma. Hatta Allah'ın dedi ki belki onu proje gör, bak, görmüşsünüzdür. Allah'ın da bir otuz dönüm, bir yirmi, kırk dönüm bir şeyimiz vardır. E, ormanımız vardır. Onu şu anda Kocaali Belediye tahsis aşamasındayız. Onu da tahsis ettikten sonra oraya mesire alanı ve e, piknik alanı gibi güzel düzenleyip vatandaşın hafta sonu çoluk çocuğuyla beraber gelip orada dinlenebileceği, oturabileceği, ne bileyim e, zaman kaybedeceği, çocukların eğlenebileceği, işte orada barbekü barbekü yapacağız. E, öyle bir e, sosyal e, alan yapacağız. Şimdi yemek o zaman gene sizin içindeyiz. O yüzden vatandaş iç içeyiz, ya vatandaşın içindeyiz. Ve vatandaş ne görmek istiyorsa, nasıl yaşamak bir işi istiyorsa, e, yarın gün ben de burada yaşayacağım. Bunu hazırlayacağız. İnşallah beş yıl sonra daha bir güzel bir Kocaali, daha yaşanabilir, daha ne bileyim e, turizm açıdan milletin e, gelebileceği, isteyebileceği, talep edeceği bir yer olacağız. Hatta burada şeyde, e, Büyükşehir'in madenlerinde de bir yürüyüş e, yolları var. Hatta çalışma da devam ediyor. Hatta geçen de arkadaşlar beraber kontrol ettik. Güzel bir e, yürüyüş yolu var e, dağların arasında. E, bunu da aklınızda olsun. E, bir ara programımıza alın. Oraya da bir gezmenizi tavsiye ederim.